Ben seni tanımasam yani e, san- seni eğer beğendiysem tip olarak hiç sana yazmam. Hayatta yazmam seni ne kadar beğensem bile. Çünkü böyle çok üz- üzen bir tipin var yani. Çok böyle hovarda bir tipin var. Eğlencelisin ama bunun böyle seviyesi o kadar çıkmış ki yani sen böyle çok e, şey duruyorsun. Yay erkeği gibi. <laughs> Ondan sonra böyle her kızla konuştuğunu düşünürüm. Böyle herkese cevap verdiğini düşünürüm. Biraz fırlama.
Bunların hepsi bunların hepsi dış görünüşten mi düşünüyorsun?
Evet evet, Instagram'ına bakıyorum. TikTok'unu izliyorum. Ramazan'dan sonraki ilk günahım sen ol demiştir'i görüyorum. Hayatta seni var ya benim güzellik anlayışıma onda on uysan bile sana hayatta yazmam. İmkansız. Bu kadardı. Böyle bir vibe var bence de.
İşte bunlar çok yanlış vibe'lar.
Öyle duruyorsun işte.
Evet, öyle duruyor. Ama siz bunları düşünürken ben yatağımda LoL oynuyorum.
Ee,
Çapkın olduk, şuna bak ya. Allah Allah.
öyle dur.
Biri demiş ki Alp'e yakışır çapkınlık demiş.
Evet.